Arkadaşlar bizim buralarda ekimler başladı. Görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş hiç yağış almadık. Toprağımız kupkuruydu. 2 gün önce güzel bir yağış aldık. Yaklaşık 12 saat falan aralıksız yağdı. Tam çok güzel tav demesek de tavuk neden atlıyorsun önüme? Benim de bir huyum vardır. Daha doğrusu tavukların bana karşı bir huyu. Devamlı böyle ya arabanın ya traktörün önüne atlarlar. Yine başımıza geldi. Ne diyordum arkadaşlar? Tavdan bahsediyorum. Çok aşırı güzel bir tav yok. Ala tav dediğimiz gibi aşağı yukarı öyle bir tav var. Ama galiba yine ekeceğiz gibi görünüyor. Çünkü bir yağış gelmesi söz konusu gibi. Bir bulut hareketliliği var gibi. Çarşamba, perşembe günü. Biz ektikten sonra üstüne de yağarsa çok güzel olur diye düşünüyorum. Nasip yetiştirebilirsek. Tekrar yarın Diskaro'yla tarlaya gideceğim. Bakalım nasıl olacak. Ekilecek kadar tav varsa ekmeyi düşünüyorum. Siz nasıl yaptınız? Neler ektiniz? Yorumlara da yazabilirsiniz. Bölgeniz hangi bölgeden neler yetiştiriyorsunuz? Ekimler yapıldı mı? Evet arkadaşlar, tohumlarımızı yüklemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, lastiğimizi değiştirdik römorkun. Şu anda da tohumları yükletmeye götürüyoruz. Gidiyorum. Korkuteli'ye geldik. Sırada Pancar Kooperatifi var. Pancar Kooperatifine doğru ilerlemeye devam. Kurtarır. Arpa tohumlarımızı, sladoranları yükledik arkadaşlar. Lastik değişiminden sonra Korkuteli Pancar Kooperatifindeyiz. Saat neredeyse şöyle bir bakalım. 7'ye gelmek üzere. Ama 5'te mesaisi bitmek yani bittiği halde bizi bekleyerek tohum almamızı sağlayan Ahmet müdürümüze teşekkürlerimizle, gerçekten şu an samimi olarak söylüyorum. Ahmet abi burada Burdur Pancar Ekicileri Kooperatifi Müdürü uzun bir süredir. Hiç böyle bizi kırmadı. Devamlı ne istediysek elinden geldiği kadar yapmaya çalıştı. Tekrardan teşekkür ederiz. Arpalar var. Buğdayları almak için şimdi ön tarafa dolanacağız. Burada arpalar vardı, yüklendi. Sladoran ekiyoruz arkadaşlar. Zaten bizim buraya hep sladoran uygun oluyor. Arpada. Erkenci olması kurak ve sıcak şartlarda avantaj sağlıyor. Ondan dolayı. Bu sene az bir şey altınorak diye bir tohum var. Onu Trakya tohumu. Onu bir deneyeceğiz. Biraz da ondan aldım. Önce buğdayı yükleyeceğim. Buğdayda da normalde falodo ekiyoruz arkadaşlar. Kendimizin falodo biçtiğimiz tarlaları eledik. Eleme işlemi bitti. Az bir şey de alatay buğday makarnalık çeşit. Kur'an tarımınmış. Onu deneyeceğiz. 500 kilo kadar. Stop edelim. Burası Pancar Kooperatifimiz.
Gider gider.
Evet arkadaşlar, tohumlarımızı yüklettik.
Gider gider oraya gider, tamam.
Öbür depoya mı geçiyoruz abi?
Sen mavi, mavi aşağıda 100 metre aşağıda depo var ya.
Tamam. Orada biri var mı?
Orada biri yok.
Geliyor.
Başka, ben ne diyorum ulan? 20 tane ovidio atacakmış.
Arkadaşlar bu sene bayağı tohum çeşidi ekiyoruz. Farklı çeşitler deniyoruz. Yaklaşık 5-6 çeşit tohum deniyorum. Farklı çeşit denemeyi seviyoruz. Şimdi Sladoran'dan ziyade bir tane daha arpa tohumu var. Altınorak cinsi çeşidi.
Onu da yüklettik. 500 kilo kadar ondan aldım. Şimdi makarnalık buğday, alatay almıştık. Şimdi de ovidio buğday, zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ovidio buğday İç Anadolu'da da çok ekilişi var.
Traktörün yanında öyle bir manevra yap.
İçeride mi abi?
Kepçenin yanından şöyle bir dön.
İçeride mi abi?
Şu karşıda. Sen kepçenin yanında var mı? Öyle dön.
Tamam.
Sola dön. Gel oradan sola dön.
Ben şöyle sıfır yanaşıyorum.
Sola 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 dön. Ha, dön dön dön. İleri doğru, az ileri doğru vardı. Var.
Buraya mı, buraya mı? Doğru geleyim. Abi tam nereye geleceğim söylemiyorum. Doğru mu geleyim?
Sen bu buğday önce ekeceksin değil mi?
Nasıl?
Buğdayı önce ekeceğim dedin.
Buğdayı önce ekelim. Evet, tohumlarımız komple alındı. Sürgü de burada. Üstüne duruyor. Çıkacağız şimdi buradan. Sırada yakıt, mazot almak var. Evet, istasyona doğru yola çıkıyoruz. İstasyonumuza gelmiş bulunmaktayız. Massey'in deposunu fullledik. Normalde 85-90 litre alıyor boşken. Galiba içinde biraz varmış. 85 litre kendi deposu aldı traktörümüzün. Bizim burada bidonlarımız var. Bunlar 60'ar litre. Toplamda 8 tane 60 litreden 480 litre mazot aldık. Buna da arabayı da doldurduk. Arabanın arkasında bidonlar vardı, onları da doldurduk. Mazotumuzu aldık. Amcamı öne geçirdim. O traktör de ilerlemeye devam ediyor. Arada bir de çuvallara bakayım diyorum. Dengesiz dizildi. Onun nedeni de arkaya mazot bidonlarını koyduğumuz için bir dengesizlik var. Ortaya ve ön tarafa daha fazla attık. Problemimiz orada.
Evet arkadaşlar, tarladayız. Görmüş olduğunuz gibi köydeki diğer çiftçiler de ekime başladı. Biz sürgümüzü ayarlamak için bir iki gün ilçe merkezindeydik. Ondan dolayı bir iki gün geç başlıyoruz. Şu an Nadas'a bıraktığımız yerleri tiskilemekteyim. Biz tiskilemek diyoruz. Yani bu arkamdaki görmüş olduğunuz alpler X tipi Zeta diye geçiyor. X tipi bir diskaro arkadaşlar. Bununla ekin ekeceğimiz yerleri, buğday ekeceğimiz yerleri hazırlamaya başladık. Şu an buğday ekeceğim tarladayım. Burası 25 dekar, tek parça bir tarla. Yanında var. Ama oraya aslında birleştirirsek 8-9 dekar, orası 33 dekar falan oluyor. Ama oraya arpa ekileceği için oraya ayrı söylüyorum. Aynı zamanda ayrı ayrı da hazırlayacağım. Şu an orayı hazırlamayacağım. Çünkü öncelik buğdaylarımız. Buğdayı hem büyüklerimiz de öyle der, hem de benim kanaatimce de öyledir. Daha erken önce ekmek gerekiyor. Hem çıkışı geç olduğu için hem oluşumu geç olduğu için. Ne kadar erken ekersek buğdayı o kadar güzel oluyor. Ondan dolayı arpaları şu an ikinci plana attık. Arpa ekeceğimiz yerlere. Buraya ovidio, zaten bildiğiniz bir tohum. Ovidio makarnalık buğdayımı ekeceğim. Sert bir buğday. Bayağı güzel fiyatlara gidiyor. Olduktan sonra verimi de tabii yağışa bağlı olarak güzel gibi görünüyor. Tabii yağış olmadı mı hiçbir şey olmuyor. Geçen sene bu topraklar neredeyse hiç yağış almadı. O bahar döneminde hiç yağmur yağmadı. Normalde Hıdrellez dediğimiz zamanlar, yani bu bahar yağmurları zamanında yağmur yağdı mı hem tane oluşumunu hem de başak oluşumunu çok etkiliyordu. Şöyle Mart, Nisan, Mayıs gibi.
Geçen sene o yağmurları alamadık. Koltuğun da altında şişeler var. Gelecek olursak buraya ilk başta biçildikten sonra Kasım gibi patlatma çekildi. Ardından Mart'ta pullukla ikileme, ister ikileme denilir, ister nadas denilir. Pullukla bir sürdük. Ondan sonra hiç yağmur yağmadığı için otlanmadı burası. Otlanmadığı için de süresimiz gelmedi açıkçası. Çünkü kuruya sürdük mü çok güzel bir görünüm olmuyor. Şu an pulluklu burası yani. Direkt çekilenmedi, öyle kaldı. Yani Mart'tan bu yana hiç bu tarlaya adım atılmadı. Aslında güz sürümünün önemi burada ortaya çıkıyor. Ekim Kasım gibi tarlanın altına patlatma çekince hem alttaki taban oluşumunu engelliyorsunuz, hem kışınki yağmurları daha iyi almasını sağlıyorsunuz. Öyle faydası var. Aynı zamanda ot da çıkmıyor. Çünkü ikilemeyi pullukla yapıyoruz. Çeviriyoruz. Öyle de bir güzelliği var. Aslında iki sefer sürmüş gibi görünüyoruz ama birkaç sefer böyle ikileme yapmaktan da kaçmış oluyoruz yani. Arkadaşlar şöyle çok tezekli kaldı. Yani bu sürülmemiş yer tezekli olduğu için illaki aralarda da tezekler var. Kesekler, tezek diyorum, kesekler. Ondan dolayı ikinci kat, belki gerekirse üçüncü kat bile yapmam gerekecek. Bu diskaronun güzelliği arkadaşlar hem hızlı giderken motoru koymuyor, zorlamıyor motoru. Diğer diskarolar gibi. Hem de sağa sola dönebiliyorsun. Örnek veriyorum, V tipinde sadece sola doğru dönebilirken <clears throat> bunda hem sağa hem de sola dönüş gerçekleşebiliyor. X tipi olduğu için böyle dönebiliyor yani sağa sola. Bu tarlada hep sağa döndüm. Çünkü ekimi de böyle yapacağız. Ve daha önce hiç sürülmediği için pulluktan sonra böyle yapmam gerekti. Normalde diskaroyu çekerken de hep U çekerek sürüyoruz. Şu an buranın tavını kaçmadan ekmemiz gerekiyor. Çünkü bir dahaki yağmur ne zaman kestiremiyoruz. Özellikle bu kurak zamanlarda, kurak yıllarda meteoroloji bazen hani şu gün yağacak diye yağmur gösteriyor. Söylediği halde yağmayabiliyor. Böyle böyle enteresan ve kötü durumlar oluşabiliyor.
Sürgü görevini yapıyor. Bayağı düzledi. Ama yan taraftaki sürülmemiş alandaki keseklere takılıyor bazen. Ondan dolayı şöyle hareket ediyor. Şimdi ikinci katta o olmaz. Çünkü kesek kalmadı tarlada. Sadece yumruk kadar, yumruğun içi kadar kesekler var. Onlar da zaten sürgüye koymaz yani. Artık bitişler biraz zor durumda. Bir dahakinde biraz daha genişten alacağım. Sürdüğüm yerden geleceğim. Daha rahat dönebilmek için. Şöyle gidelim çaprazlamasına. Bayağı da fazla geldik aslında. Camın önünde toz oluyor. Aslında yerde tava olduğu halde üstü kuru, hemen kuruyor. Güneş kuvvetliydi 2 gündür. Bundan dolayı üstü hemen kurudu. İlla ki toz geliyor. Direkt kuruya eksek o zaman hiç düşünemiyorum. O zaman yanmıştık. Hem hava filtresi hem biz bayağı kötü olurdu. Evet, son sıraya giriyorum. Bu tarlanın ilk katı şu an gidiyor. Camları kapatalım. Motorun gürültüsü çok geliyor yoksa. Burası tam evlek açtığım yer. Yani pullukla ilk birini üstüne bir de üstüne attığım yer. Ondan bayağı bir toprak birikmesi olmuş. Evet, ilk katı attık. Sıra ikinci katta. Yalnız şurada bir yer var. Oranın da ilk katını atalım. Hatta şu kenarı da ilk katına tekrardan atalım.
Çünkü nedenini de soracak olursanız buralar çok çiğneniyor. Aşırı şekilde çiğneniyor. Diğer tarlalardan da geçilebilecek olduğu halde sadece bizim tarladan geçiliyor. Hadi geçilsin, onu da anladım ama şöyle de bir problem oluyor. Bir kat geçiyorlar arkadaşlar. İkinci mesela traktör izi kadar da geçiyorlar. Yetmiyor. Üçüncü mesela traktör izi kadar da geçiyorlar. Bildiğiniz 3 şeritli yol yapıyorlar. Bizim tarlayı. O da bizi böyle ekimde vesaire zorluyor. Şurayı iyice açarak süreceğim. Çünkü dediğim yer burası. Mesela sadece bir an başına tutturup gitmiyorlar. 1, 2, neredeyse 6 metreye yakın bir genişlik söz konusu.